Arkadaşlar bu videoyu uzun tutmayacağım çünkü çok anlatılacak bir şey yok. Böyle kağıtçıdan paketleme kağıdı olarak bilinen 60 santime 40 santim bir kağıt aldım. Bu kağıttan 6'şer santime, 6 santime 30 santimlik kağıtlar kestim. Bu kağıtlardan rulo yapacağım. Bu rulolardan da şu şekilde göstereyim. Kağıdı bu şekilde alıyoruz elimize. Bir tane 2 numara şişimiz olacak. 2 numara şişle yapmamızın sebebi bundan daha incesi yok. İncesi olması da güzel olmazdı herhalde diye düşünüyorum. Bunun açısı bu şekilde olması gerekiyor. Asla bu şekilde değil. Bu şekilde olması gerekiyor. Sararken çok dikkat edin bu şekle. Bu şekilde alıyoruz. Ucundan şöyle kıvırıyoruz. Bu şekilde. Elimizle çeviriyoruz. Sonra ucuna beyaz tutkal olarak bilinen tutkalımızdan çok az bir şekilde sürüyoruz. Aynen burada sürüldüğü gibi. Böyle azıcık fazla sürmeyin, taşıyor. Taşınca her tarafa yapışıyor, sıkıntı yaşanıyor. Tutkalı da şu şekilde göstereyim. Beyaz tutkal olarak bilinen bir tutkal. Kağıt tutkalı da olarak biliniyor. Onu bu şekilde sarıyoruz. Biraz elimizde çeviriyoruz. Sonra şişimizi içerisinden çıkartıyoruz. Bu konuyla ilgili bir tavsiyem var. Eğer küçük boyutlarda bir şey, sepet tarzında bir şey yapacaksınız, 6 santim uygun. Ama 30 santimin üzerinde daha büyük bir sepet yapacaksanız size tavsiyem genişliği 7 santim olacak çubuklar yapın. Bir dahaki videoda bunun boyanmasını göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.